Fethiye'nin kavurucu yaz sıcaklarında halk pazarının kurulduğu günlerde satışı yapılan kar şerbeti vatandaşlar tarafından büyük ilgi görüyor. Fethiye'de halk pazarında kar şerbeti tezgahı açan Fatma Akkuş, ilgiden memnun. Bardağı on beş liradan satılan kar şerbetine sıcak havadan bunalan vatandaşlar tezgahta hem nefesleniyor hem de serinliyor.
Ee, Seke Erendağ'dan geliyor. Ee, karımız şöyle göstereyim. Şöyle muhafaza ediyoruz. Ee, müşteriye sunuyoruz işte pekmez, vişne, karadutumuz var. Soruyoruz hangisini istiyorsa onu hazırlıyoruz. Sunum yapıyoruz müşterilerimize. Memnun kalıyorlar. Tabii yaz gününün güzel e, serinleticisi kar şerbeti en güzeli. Dondurmadan daha lezzetli. Bizim e, on beş yıl oldu. Yazın buradayız Allah'ın izniyle. Biz e, soslarımızı kendimiz hazırlıyoruz.
Hı hı.
Vişneyi, karadutu kendimiz hazırlıyoruz.
Hepsi doğal.
Gerçek doğal, doğal hazırlıyoruz. Hazır hiçbir şeyimiz yok. Pekmezimiz de güzel.
Ee,
Doğal olarak sunuyoruz müşterilerimize. Yabancılar çok nadir biliyor. Tek tük konuşuyoruz böyle, tanıtıyoruz. Ona göre tadına bakıyorlar ama beğeniyorlar.
o zaman kar şerbetini yabancılara duyurmamız gerekiyor diyebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki. Tatmaları iyi olur. Çünkü yiyenler, yiyen müşterilerimiz beğeniyor.
Evet. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz, belki davet edersiniz.
Buyurun gelin, sağlık bir nolu sağlık ocağının karşısındayız. Kar şerbeti yapıyoruz. Buyurun gelin serinletelim.